Evet, şimdi hangi parçayı alacağız?
Ben şimdi Nurşani'den bir parça söyleyeceğim. Buradan da saygılarımı sunuyorum Nurşani hocamıza.
Bizler de selamlarımızı gönderelim.
Etme kurban olayım dost, ağlatma gelem gelem. Etme kurban olayım dost, ağlatma gelem gelem. Tutup elim kollarımı bağlatma gelem gelem. Sızlatma gelem gelem. Yarama boşa melem, sürme kâr etmez dost. Ağlatma gelem gelem, sızlatma gelem gelem. Yarama boşa melem, sürme kâr etmez dost. Bir de sen çektirme yeter, sevdam bende yanar tüter. Bir de sen çektirme yeter, sevdam bende yanar tüter. Cehennem narından beter, dağlatma gelem gelem. Sızlatma gelem gelem. Yarama boşa melem, sürme kâr etmez dost. Ağlatma gelem gelem, sızlatma gelem gelem. Yarama boşa melem, sürme kâr etmez dost.
Nurşaniyem bu teremi, yakanlar yaktı çaremi. Nurşaniyem bu teremi, yakanlar yaktı çaremi. Sinemde gizli yaramı, kanatma gelem gelem, sızlatma gelem gelem, yarama boşa melem, sürme kâr etmez dost. Ağlatma gelem gelem, sızlatma gelem gelem, yarama boşa melem, sürme kâr etmez dost.
Dost, dillerine sağlık. Evet, yine ben yan tarafa dönüyorum. Sizden ne alacağız?
Herhangi bir parça bir.
Buyurun.
Arada karlı dağların, viran olmuş gönül bağım. Arada karlı dağların, viran olmuş gönül bağım. Ben her gün sana ağlarım, gelmez alım gelme gelme. Gelme kayın gelme gelme. Ben her gün sana ağlarım, gelmez alım gelme gelme. Gelme kayın gelme gelme.
Bu arada ustadan destek geldi.
Eğmişsin hilal kaşını, derde düşürdün başımı.
Eğmişsin hilal kaşını, derde düşürdün başımı. Bırak aksın gözyaşımı,
Silme zalim silme silme, silme zalim silme silme.
Bırak aksın
Gözyaşımı silme zalim silme silme, silme zalim silme silme.
Gidin deyin o zalıma, baksın benim efkarıma. Gidin deyin o zalıma, baksın benim efkarıma. Ben ölürsem
Mezarıma gelme zalim gelme gelme, gelme zalim gelme gelme.
Ben ölürsem
Mezarıma gelme zalim gelme gelme, gelme zalim gelme gelme.
Dillerinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyicilerimiz, Bizim Eller programının farkı tamamen doğal. Sürekli söylüyoruz programlarımızda, tamamen doğal. Evet sevgili izleyicilerimiz, ablamız balıkları hazırlıyor. Abla kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür.
Sizi bir tanıyalım.
Ben Nuraniye Çöplü.
Nuraniye mi?
Evet, Nuraniye.
Nuraniye.
Evet.
Anlamı ne bu ismin?
Aniden doğan nur.
Aniden doğan nur.
Evet.
Vallahi çok güzelmiş. Balık pişiriyorsun.
Evet.
Mavi Göl restoran mı oluyor muhtar bura?
Restoran.
Mavi Göl restoranda ablamız balık yapıyor.
Evet.
Bu, siz mi yetiştiriyorsunuz bunu?
Hayır, biz yetiştirmiyoruz. Kooperatiften alıyoruz.
Hazır geliyor.
Evet, hazır geliyor.
Peki gelen giden çok oluyor mu buraya?
Oluyor abi ya. Yaz sezonunda güzel olur. Yine de bu zamanlar işte yağmur vardı.
Bu arada gözlerimiz de doldu dumandan.
Evet. <laughs>
Yaz sezonunda buraya gelen çok oluyor diyorsunuz.
Evet.
Yani gerçekten de doğal olarak da güzel bir yer. Su da var.
Evet.
Bu suya yüzmeye falan giriyorlar mı?
Yüzülecek yer biraz aşağıda oluyor. Buralar biraz şey yani sığ.
Yukarı buralar yani derin değil.
Evet. Hı hı. Evet.
Aşağı taraflarda yüzülüyor diyorsun.
Evet, biz sizi tutmayalım.
Tabii.
Karnımız da acıktı. Bu arada muhtar değil mi? Evet sevgili izleyicilerimiz, görmüş olduğunuz gibi birazdan bu pişen balıkları biz yiyeceğiz. Gezilerimiz devam ediyor, bizlerden ayrılmayın.
Kömür gözlüm şimdi nerelerdesin? Yerini kimseler dolduramıyor. Dünyanın malı da hep benim olsa, çirkin, çirkin, yerini kimseler dolduramıyor. Ah benim eller kandıramıyor. Bütün dünyada hep senin olsa, çirkin, çirkin, yerini kimseler dolduramıyor. Ah benim eller kandıramıyor. Ağlıyorsun belli her halinden. Konuştukça bal akıyor dilinden. Ayrılamam da zülfündeki telinden. Çirkin, çirkin, yerini kimseler dolduramıyor. Ah benim eller kandıramıyor. Ayrılamam da zülfündeki telinden. Çirkin, çirkin, yerini kimseler dolduramıyor. Ah benim eller kandıramıyor.
Bahar idim kışa döndüm, gerçeydim düşe döndüm. Karıştım deli sevdaya, kor oldum ataşa döndüm. Aşkın elinden açar halımdan, elin dilinden yar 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 yar. Karıştım deli sevdaya, kor oldum ataşa döndüm. Aşkın elinden, şaşkın halımdan, elin dilinden yar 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 yar. Bedenimi seller aldı, emeğimi yeller aldı. Kırıldı kolum kanadım, yuvasız bir kuşa döndüm. Aşkın elinden açar halımdan, elin dilinden yar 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 yar. Kırıldı kolum kanadım, yuvasız bir kuşa döndüm. Aşkın elinden açar halımdan, elin dilinden yar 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 yar.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Hisar Köyü gezilerimiz devam ediyor. Burada da bir köy kahvesi herhalde, içeri bir girip bakalım. Kim var kim yok. Selamünaleyküm. Merhaba dayı. Merhaba.
Selam, hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk. Merhaba dayı.
Hayırdır böyle gençler oturmuş kağıt oynuyor.
İşte eğleniriz.
Hele seni bir tanıyalım seni.
Mahmut Çelik.
Mahmut Çelik.
Evet.
Ne diyorsunuz?
Böyle işte eğleniyoruz.
Vakit geçiriyor.
Vakit geçiyoruz.
İş güç bitti.
İş gücü var da çamur çirkef yazıya giremiyorum.
Ha, yağmur güzel de yağmur yağdı değil mi?
Yağmur da Allah bin bereket versin. Yağmurumuz yağdı. Allah'ın bereketi büyüktür. İnşallah hayırlısını her şeyi verir.
İnşallah, inşallah. Cenab-ı Allah verir. Her şeyin en hayırlısını verir.
Evet. Evet.
Yaştan, yağmurdan yani çamurdan dolayı şeye giremiyorsunuz.
Giremiyoruz, araziye giremiyoruz.
Ne arazi, ne var arazi?
Ya fıstık var, tarla var, işte sürek oldu mu sürüyoruz. Ne olursa onu ekiyoruz. Ürünümüz olursa ekiyoruz.
Ya köylünün işi ne olacak işte bağla, bahçeyle, tarlayla uğraşıp.
Bu adam, ondan eğleniyoruz.
Yaş kaç dayı?
70.
70.
Evet.
Daha iş bitmemiş ama.
Allah'ın emri.
Yo nereden bitmiş? Daha bitmiyor.
Allah'a çok şükür.
Çok şükür. Sizi bir tanıyalım dayı.
Benim kulağıma işitmez, hiç bana bir şey söyleme. Evet kulağıma işitmiyor. Vallahi kulağım.
Kulağın işitmiyor. Kulağın işitmiyor. Ben geleceğim, o tarafa da geleceğim. Şu tarafa geçeyim ben.
Yedili attım.
Dayım yedili 60. Seni bir tanıyalım.
Benim adım Reşit Çelik.
Reşit Çelik, akraba falan mısınız?
Evet.
Kim, neyiniz?
Amcam oğlu.
Amcaoğlu.
Evet.
Senin yaş kaç dayı?
72.
Senden 2 yaş büyükmüş.
Aynı emsalık. Fakat ben askere erken gittim. Aynı emsalık, aynı günün çocuğuyuz.
Yani aynı günün derken?
Yaşımız aynı. Ama askerliğe 72'ye döndü belki. 71 bitti, 72'nin içindeyim.
Ha, neyse, siz de herhalde çamurdan dolayı giremiyorsunuz herhalde içeri.
Giremiyoruz, bir yere gidemiyoruz. Olsa da gitmem.
Niye?
Çalışmam ben.
Çalışmayı sevmiyor musun? Ne diyeyim?
Yok. Evvel çok seviyordum ama şimdi sevmiyorum.
O sandın herhalde.
Yaş bitti.
Çalış çalış nereye kadar?
Nereye kadar?
İsteyeni var, onun için işte
Ha, bakanı var da ondan eğleniyor.
Ha.
Yardım kim bakıyor?
Hani öyle.
O keyfi oradan alıyor.
Nerede çocuklar nerede?
Biri dışarıda, biri evde.
Dışarıda dedin.
Ya inşaatlarda.
İnşaatta inşaat almış çalıştırıyor.
Ha, Antep'te yani.
Yok. Başka yer. Sen de
Gurbet yurt dışında mı?
yurt dışında.
Yurt. Peki burada en gençleri sensin kağıt oyunların içinde.
Ben evet. Dayılardan eğlenerek kağıt oynuyoruz. İşte böyle kahvede iş olmadığımız için iş oldu mu inşaata gidiyoruz. İnşaat olmadı mı köydeyiz. İşimize oldu mu iş olmadı mı köydeyiz.
Neyini oynuyorsunuz?
Evet, çayına eğleniyoruz.
Vakit geçiriyor.
Vakit geçiyor, zaman elde işte.
Ne? Size de kolay gelsin diyeyim geçin. Buradan amcamın yanına geçeyim ben.
Dayı sen de yancılık mı deyin, ne deyin?
Yok, ben temaşa ederim.
Sen seyircisin.
Ben seyirciyim.
Hani bu kapalı alanlarda sigara içme yasağı getirildiğinden dolayı her oyuncu yanına bir tane yancı diyorlar, yani yancı koyuyorlar.
Hı. He.
Ve o mesela sigara içmek için dışarıya çıktı mıydı onun yerine o bakıyor.
He.
Siz sigara içiyorsunuz herhalde.
Ben içeyim de içeride yasak, dışarıda içeyim.
Burada da mı yasak?
Burada da kahvede içeride arabada olsun kahvede olsun içme yasak.
Vallahi ne güzel. Kim kahveci kim? Kahveci orada.
Dışarıda içeriz, dışarıda içeriz. Burada içmiyoruz korkumuzdan.
Kimden korkuyorsunuz?
Devletten korkuyoruz. Gel şeylere ceza, kahveciye de ceza, taraf bize de.
Devletten kim gelecek? Buraya ki ne? Dağın başına.
Oo, devletten mamur mu yok?
Gönderiyor bir tanesini diyor. He?
Gönderir, sivil gönderir, yakalar. Kaç kere geldi burada, verin nüfus kağıtlarını, korkumuzdan nüfus kağıtlarımız cebimizde. Baba nüfus kağıtlarımız cebimizde. Çan diye nüfus kağıdı askeriye.
Kim? Jandarma falan mı geliyor?
Canım çavuş geliyor, çavuş. Ya baksana nüfus kağıtlarımız korkumuzdan cebimizde.
Korkundan değil, normalde taşıman lazım yani nüfus cüzdanını.
Mecbur taşıyoruz işte. Bizden bir şey sorulmaz bu yaşta. Yaşım 70-77'yi bulmuş. Ne gerek benden soracak, ne soracak?
Sorar canım, Allah Allah, bu devlet sorar. Kimsin, neyin nesisin, ne deyin? Sen burada ne edin, ne yapayım diye sorar.
Çüçülük ederiz, fıstıkçılık ederiz.
Boş zamanlarda kağıt oynarık.
Boş zamanlarda habire kış günü oldu mu kağıt mal oynuyor. Çayına, kahvesine eğleşirik.
Köylünün işte ne? Ya kışın yatar.
He.
Yağmurda, çamurda.
Şimdi abi bu benim büyük abim.
Öyle mi?
He, bunu çok da böyle hanımı da geçiyor. Bir tane münasip olsa gene bir yani iki dört gözümüze arıyoruz, elimize münasipli geçmiyor.
Hanım mı arıyorsunuz?
He, bir tane kendine yaşına uygun. Bir tane elimize geçse alacak. Çünkü kış günü artık üşür bu. Bir ihtiyarlık da var.
Ondan sonra 72 yaşında ne diyeceğim?
Şimdi siz bizim programı şeye çevirdiniz. Çöp çatan programına çevirdiniz.
Yok, biz geçeri söylüyor. Yani biz bu adam için bir tane el ayağı temiz, münasip olsa Allah'ın emrine duyurucu diyecek.
Buradan da duyurulur.
Evet.
Hisar köyünde.
Evet.
Sen Çelik. Sen Çelik. Bekar.
Peşin parayı gördü de nasıl gülüyor dedi bak. Nasıl gülüyor bak. Senin dilinden alak söyle.
He?
Sen söyle şimdi.
Ne söyleyeyim?
Şimdiki söylediğini, ne adın ne, soyadın ne?
Çelik. Say Çelik.
Sait.
He, Say Çelik.
Sait Çelik. Yaş kaç?
He. 77.
Sait Çelik Hisar köyünde 77 yaşında.
He. Avrat yok. Avrat gezirim bulamıyorum. Yaşlı bana kişi almayı. Genç de zaten bize gelmez.
Dur dur şimdi mal mülk var mı?
He?
Mal mülk var mı?
Mal mülk çok.
Fıstık falan.
4 parça fıstığım var.
Parça dediğin kaç dönüm her biri?
80 dönüm hepsi.
Hepsi 80 dönüm.
He.
77 yaşında Sait Çelik amcamız bekar.
Bekar.
Bir bayan evlenecek bir bayan arıyor.
Elimize geçerse.
Yani bu programı da şeye çöp çatan programına çevirdiniz burada kahvede.
Ne dedik ya, ne dedik ya? Memur Bey ne dedik?
Yok, bir gerçek.
Şimdi ben dünyayı gezdim. Ne Tutlu kodum, ne Nizip kodum, ne Bilecik kodum, ne Antep kodum, ne Urfa kodum. Bulamadım, bulamam. Genç, yaşlı kişi almıyor, genç de bana gelmiyor. Ne gereği var?
Şimdi malı mülkü olursa hani dediğimiz biz arazisi bahçesi olursa
Emeklim yok, emeklim yok, maaşım yok, onu çalmalı.
onun için almıyorlar.
He.
Peki teşekkür ettik dayı. Programımızda izleyenler sana bir talip çıkar belki. Dayı selamünaleyküm.
Aleykümselam erenler. İyi misin sen?
Şöyle yanına geleyim. Çok şükür hacı amca iyiyiz. Sizler nasılsınız?
Sağ olasın. Allah razı olsun cümle alemden.
Sizi bir tanıyalım.
Ben Ahmet Görgülü. 83 yaşındayım.
Ahmet Görgülü 83 yaşında Hisar köyünde oturuyorsun.
Evet. Evet. Samsun'da askerliğimi yaptım ben.
Samsun'da.
Evet.
Dayımda şey çok.
Evet.
Neyle uğraşıyorsun diyeceğim de ben herhalde
Ben çiftçilikle uğraştım şimdiye kadar. Bundan sonra da zaten düştüm. Çocuklara teslim ettim ben.
yani artık yeter çalıştığımız.
Evet, yeter. Efendim, köyümüzün kuruluşu bundan 300 sene evvel dedemin dedesi söylerdi.
Evet.
Özbekistan'dan gelme. Göçeber halinde.
Dedenin dedesi.
He, dedemin dedesi Özbekistan'dan göçeber olaraktan Mardin'a gelmişler. Mardin'da da dövüşmüşler, nesil oldu da geri vermemişler kendilerine. Ondan sonra Urfa'ya gelmişler. Urfa'dan da bu köye geldiler. Ha, bundan 300 sene evvel.
Yani kökeniniz Özbekistan'dan gelme o zaman.
Oradan gelme. He.
Köyün çoğunluğu mu
Yok, köyün çoğunluğu. Üç evi buraya gelmişler köyden.
Özbekistan'dan? Evet.
Özbekistan'dan, Urfa'dan gelmişler. Urfa torpağından. Aynı köyü var şurada. Aynı da kalkmış buraya gelmişler. 3 kişi. He.
Üç kişi geliyor buraya, dedenin dedesi gel.
Burayı dedemin dedesi buraya geliyorlar. Burada mesken kurup efendime söyleyeyim bu mülkleri tamir ediyorlar, taşir ediyorlar, yiyorlar işte.
Evet, çok mu arazi?
Epey var, hemen hemen 2000 dönüme yakın var burası.
Köyün arazisi.
Evet, köy mağarası. Bir tarafı Karasu, Sultan Murat Caddesi, Fırat Irmağı.
Evet.
Tilveren Deresi derler şurada. 4 tane şeyi vardır buranın.
Yani dört çevresi.
4 çevresi.
Evet, dört çevresi.
Evet.
Çoluk çocuk kaç tane?
2 tane oğlum var. Antep'teler. Ev yaptılar. Oradalar. 2 de kızım var. Yani 3 tane de kızım vardır. İkisi Avrupa'da. Birisi de köyde, şeydedir, Antep.
Yurt dışında mı oturuyor? Kızlar yurt dışında.
Yurt içindeler.
Neredeler yurt dışında?
Efendim, oluyor hemen hemen 15 seneden fazla oluyor.
Yani hangi şehirdeler yurt dışında?
Birisi Fransa'dadır, birisi de Almanya'dadır.
Biri Fransa'da, biri Almanya'da.
Almanya'nın batısındadır.
Şimdi Hacı amca, bizim program tüm dünya genelinden izleniyor.
Evet.
Senin burada kızlar da seni izleyecek. Ararsınız kendine söylersiniz.
Ederler tabii. Ben konuşuyorum ki ederler değil.
Gerçi bizim programı gurbetçilerimiz gerçekten çok izliyor.
Evet. Evet. Evet.
Burada da isabet oldu sevgili izleyicilerimiz. Adı ne Fransa'daki kızınızın?
Fransa'daki Elif Görgülü. Elif Çevik.
Elif Çevik.
Evet, Elif Çevik.
Buradan da selamla gönder kendisine. Şu an bizi izliyor.
Evet, çok selam ederim. Kocasının da kendinin de gözlerinden öperim.
Bir de Almanya'dakine gönder.
Eniklerinin gözlerinden de öperim.
Neylerinin?
Eniklerinin.
Eniklerinin. <laughs> İşte bu da sevgili izleyiciler enikleri. Yani çocukları. Senin torunların.
Evet, torunlarım.
Almanya'daki
Almanya'dakine da selam söylerim. Fatma Görgülü, kocası da Görgülüdür.
Fatma Görgülü.
Amcam oğludur, verdim yani.
Amcayın oğluna verdiniz kızı.
Evet, verdim, evet. Onlara da selamımı söylerim. Gözlerinden öperim. Çocuklarının da gözlerinden öperim. Kainete bütün selam ederim.
Aleyküm selam diyoruz. Biz de selamlarınız yerlerine ulaştı. Bizler de buradan gurbetçilerimize Türkiye dolusu, Antep değil, Hisar köyü değil, Gaziantep değil, Türkiye dolusu. Bizler de selamlarımızı gönderiyoruz gurbetçilerimize. Bir el salla kendilere şöyle bir görsünler seni hacı amca.
Köyümüzün ismi şu şekil. Aynı köyü vardır. Esasen ana yatağımız oraydı. Oradan kalk buraya gelmede tabii kaç kişi buraya gelmişler. Birkaç kişi de orada kalmışlar. Bunlar Besni köyüne giderler. Besni'ye giderdiler.
Adıyaman Besni'ye.
Pazarlığa giderdiler o zamanın baharında.
Evet.
Pazarlık var mı? Bir taneye verecek bu tabii. Everken bir koca karıyı orada eşkıyalar tutalar. Soyan eşkıyalar vardı.
Pazarlığa giderken.
Pazarlığa giderken haydi bu karı buradan gelmiş demiş ki böyle böyle bizi soydular, biz geri döndük. Pazarlığı yapamadık. Buradan aynı köyünden dedemizin birisi inmiş kıya, yani şöyle bir düzlüğe demiş eli değnek tutan gelir demiş. Bizim adamımızı orada soymuşlar bir karıyı, eli değnek tutan 60 kişi. Bunlar vururken dururken bunların 7 tanesini burada Sübürük köyü vardır.
Evet.
Akbudak. Orada astılar bunları. Onun için köyümüzün ismi Hisar kaldı.
Şimdi onları
Yani Asar derdiler. Türkçesi Asar.
asar. He.
Asar tabii bir ince dilden Hisar diyorlar. O zaman baharında evet, 7 tane astıklarını bütün yani bizim bu çevre köyler dedelerimiz böyleydi.
Şimdi 7 tane eşkıyayı mı astılar orada? Yani orada 7 kişiyi astıklarından dolayı asar, yani Hisar adı ondan kalıyor.
Evet, evet. Evet, ondan kalıyor köyümüzün ismi.
Anladım.
Evet.
Peki dayı, çok teşekkür ediyoruz size.
Sana de teşekkür ederim. Ben cümle aleme teşekkür ederim.
Evet. Gezilerimiz devam ediyor. Evet muhtar, köyünüzü gezdik, dolaştık. Sağ olun gezdirdiniz bize. Son olarak ne söyleyeceksin?
Ayağınıza sağlık. Teşekkür ettik. Buralarda yoruldunuz. Bizim köyleri tanıtmak için.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun. Biz de teşekkür ederiz.
Memnun kalırsa, memnun ettikse ne mutlu bize.
Yok, Allah razı olsun. Şimdi bir şey diyecek hiçbir şey kalmadı. İnşallah siz de programımızı izlersiniz.
İnşallah biz bunu Avrupa'daki akrabalarımız var.
Şimdi yurt dışında akrabalarımız var dedim. Onlar kimler varsa onlara selam da gönderebilirsin muhtarım.
Vallahi ben abilerim, ablam var Fransa'da, abim var. Onlar hepsine, tüm akrabalara sonsuz selam gönderiyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyoruz. Var olsunlar. Mutlu olsunlar.
Selamlarınız da yerine ulaştı. Şu an zaten sizi izliyorlar.
İnşallah.
Haftaya bir başka programda buluşmak üzere diyoruz. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.